Her şeyden önce Sanofi olarak burada bulunmak bizim için ciddi anlamda çok değerli. Özellikle böyle bir konuda sponsor olmak ve sizlerle birlikte olmak, biraz geç saate kaldık ama salonun bu kadar dolu olduğunu da görmek benim için gerçekten onur verici. Biz Sanofi olarak çoğunuz biliyorsunuzdur belki ama ben bir iki tane detay vermek istiyoruz. Global bir şirketiz. Yaklaşık 37 milyar euroluk bir ciromuz var ve dünyada ilk 5'teyiz. Birçok alanda faaliyet gösteriyoruz. Aşıdan genetik hastalıklara kadar ulaşan, hastanın her aşamada yanında olmak üzere kurulmuş bir kuruluşuz ve bu anlamda baktığımızda bu bizi biraz olsun diğer ilaç şirketlerinden ayrıştırıyor. Ethem Bey'in söylediği gibi Türkiye ciddi anlamda çok çok büyük bir pazar. Yaklaşık 80 milyonluk nüfusuyla, dinamik yapısıyla, her geçen gün büyüyen bir pazar. Fakat şunu da söylemek gerekiyor diye düşünüyorum. Dünya pazarına baktığımızda yaklaşık 1.3 trilyonluk bir toplam ilaç pazarından bahsediyoruz. Sadece ilaca baktığımızda Türkiye'nin yaklaşık olarak ilaç pazar büyüklüğü aldığımız kura göre değişkenlik gösterse de yaklaşık 6 milyar dolarla 7 milyar dolar arasında yer alıyor. 1.3 trilyonluk
Bir şey soracağım. Kuru nerede aldın orada? Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı kurdan mı yoksa cari kurdan mı?
cari kurdan almaya çalışıyorum. <laughs> Takip ediyorum. Bu şekilde baktığımızda hani 1.3 trilyonluk pazarın da %50'sinin hemen hemen Amerika olduğunu düşünürsek, geri kalan büyük pazarlara baktığımızda Türkiye'nin gerçekten önünde inanılmaz alacak, inanılmaz ele alınacak fırsatlar var. Biz de hani bu fırsatları görerek, Türkiye'ye aynı zamanda gönül de vererek bu piyasa hemen hemen Türkiye ilaç piyasasında yaklaşık 65 yıldır varız. Bu sene 65. yılımızı kutluyoruz ve önümüzdeki yıllarda, yüzyıllarda da Türkiye'de olmaya devam edeceğiz. O yüzden Türkiye'yi biraz hub haline getirmeye, şu anda Türkiye, Orta Doğu ve Afrika'nın sorumluluğu da Türkiye'ye verildi ve geliştirmeye devam etmek istiyoruz. Türkiye'de ne şekilde varıza gelirsek, Türkiye'de pazar payımız yaklaşık %4 civarında. Fakat üretimdeki pazar payımız, ve bunu gururla söylemek istiyorum, %15 civarında. Biz Türkiye'de sadece kendimiz için değil, birçok firma için üretiyoruz. Kendimiz için ürettiğimiz bölümde hemen hemen yaklaşık üretimimizin %80'ini kutu bazında Türkiye'de üretiyoruz. Ve bu üretimi aynı zamanda yurt dışına, farklı ülkelere, 29 ülkeye ihracat yapan, ürettiğinin %20'sini ihraç eden nadir şirketlerden bir tanesiyiz. Şunu söylemek istiyorum, yatırım ofisimiz de buradayken hazır. Yatırımlarımız devam edecek. Çünkü dediğim gibi yani biz buraya gönül vermiş bir şirketiz.
Bir başlangıç hikayesinden bahsetmek istiyorum. Kuruluş aşamasından itibaren birçok ilki de biz burada gerçekleştirdik. Aşı alanında yapılmış ilk yatırım bizim tarafımızdan gerçekleştirildi ve ilk teknoloji transferi bizim tarafımızdan Mefar'a yapıldı. Dönemin yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam 2007 yılında hemen hemen bir 650 milyon dolarlık direkt bir yatırım yapılarak ve bugüne baktığımızda hemen hemen 1 milyar dolarlık bir yatırımla beraber Sanofi'nin tüm dünyadaki 67 tesis içerisinde baktığımızda 3. üretim tesisi bizim ülkemizde. İhracat yapılan ülkeleri baktığımız zaman sadece Orta Doğu ve Afrika diye düşünmeyin. Çok zor ihracat yapılan ülkeler var bizim ülkemizde. Bizim tarafımızdan. Çünkü kurallarımız, GMP kuralları vesaire falan çok büyük restriction'lar var. Bunlar göze alındığında Japonya'ya, Almanya'ya en fazla ihracat yaptığımız ülkeler. Hatta orijinal ülkemiz olan bir sürü daha çok orijinal olarak Fransız firması olmamıza rağmen Fransa'ya dahi ihracat yapıyoruz biz ve bundan gerçekten gurur duyuyoruz. Ekonomiye katkımıza biraz gelecek olursam, araştırma geliştirme biraz evvel söylendiği gibi çok çok önemli bir konu. Son olarak yaklaşık son 5 yıl içerisinde 300 milyon TL'lik bir yatırımımız var. 54 tane klinik araştırmayı Türkiye'de yapıyoruz. Burada bir noktaya da değinmek istiyorum. Yani Türkiye gerçekten çok büyük bir pazar fakat inovasyonun girişinde biraz evvel Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimiz tarafından da söylendiği gibi bazen bazı gecikmeler yaşanabiliyor. Her ne kadar klinik araştırmayı biz burada ilk olarak yapsak da ürünü yeri geldiğinde ilk olarak piyasaya veremiyoruz. Fakat buradaki de iyileştirmeler, kamuyla beraber çalışmamız, attığımız adımlar bunların da ötesine geçeceği için yakında Türkiye'nin ciddi anlamda gerçek değerini yükselteceğini ve piyasadan çok çok daha fazla, özellikle bu yaşanan sıkıntılar, Çin'de yaşanan tedarik sorunları, bazı ham maddelerin Hindistan gibi ülkelerden gelememesi Türkiye'nin önünde çok büyük fırsatlar açacak diye düşünüyorum. Ve biz de o fırsatları ülkemizle beraber değerlendirmek için burada olmaya devam edeceğiz.
Şimdi tabii Serde gazetecilik olduğu için biraz önce bizim yatırımlarımız devam edecek dedin. Verebileceğim bir sinyal var mı ya da girmeyi düşündüğünüz yeni bir alan?
Girmeyi düşündüğümüz yeni alan demeyeyim ama şöyle söyleyeyim. Bizim zaten içinde olduğumuz, yani 60'ın üzerinde yıldır eksperi olduğumuz alanlar var. Nedir bunlar? Diyabettir, aşıdır. Aşı için zaten projelerimiz sürüyor ama gönül ister ki çok yakın zamanda buradan hep beraber diyabet yatırımını da beraber kutlayalım.
Ümit ediyoruz. Çok ihtiyaç var. <clears throat> Ümit ediyoruz ki böyle bir yatırımı da alma şansı olur Türkiye'nin.
Ben ilk önce biraz kendi hikayemle başlamak istiyorum. Çünkü Sanofi içerisinde biz yaklaşık genel müdürler her 3 ila 5 sene arası böyle farklı ülkeler görerek, birazcık farklı şeyler öğrenerek diğer ülkelere, gittiğimiz ülkelere de katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Benim de kendi ülkeme geldiğimde sadece bu ülkede ilaç satmak, ihracat yapmak değil, farklı ne şekilde bir şey yapabilirim, daha farklı bir şekilde neye katkıda bulunabilirim derken ekosistemi nasıl geliştirebiliriz fikri geldi önüme arkadaşlarım tarafından ve hemen bu fikrin üzerine bir şekilde atılma ihtiyacı hissettim. Neden derseniz, yani dünyada her şeyden önce inovasyonun nereden geldiğine baktığımızda hemen hemen yaklaşık olarak yılda 60 tane yeni molekül piyasaya sürülüyor FDA verilerine baktığımız zaman. Son 2 yıla baktığımızda da yaklaşık olarak 120 tane molekül piyasaya verilmiş ve bunların %65'i bu devasal şirketler dediğimiz ilk 5'te, ilk 10'da olan şirketlerden değil, gerçekten startuplar tarafından keşfedilmiş. Bizim ülkemize döndüğümüzde gerçekten Cengiz Han Hocam o kadar güzel ifade etti ki inanılmaz bir sağlık hizmeti var. Yani 10 defa sağlık hizmetlerine ulaşmak için hastanelere gidiyoruz dedik. Bu OECD ülkelerinde 6 defa gerçekleşiyor. Yani baktığımız zaman çok ciddi bir efor var. Buradaki hastane altyapısı dünyanın hemen hemen hiçbir ülkesinde ben böyle bir yapı görmedim. İnanılmaz gerçekten. Ama bu ülkenin artık daha farklı bir şekilde katma değeri çok daha yüksek olan ciddi işler yapma zamanı geldi ve biz bunu yapıyoruz esasında. Dünyadaki gerçekten inovasyonu getiren, çığır açan insanlara baktığımızda ciddi anlamda çok ciddi isimler var. Ben birkaç tanesini vermek isterim burada. Osman Kibar, Samumed'in kurucusu. Özlem Türeci ile Uğur Şahin'i zaten hepiniz tanıyorsunuz. Eren Bali, yani şu anda hemen hemen 35 yaşında ve gerçekten inanılmaz katkıları var tüm sağlık sektörüne. Ama bu insanların yanındaki ülkeye baktığınızda hepsinin yanında ABD, bir tek Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in yanında Almanya yazıyor. Yani bizim gerçekten çok ciddi bir şekilde bir inovasyon kapasitemiz var. Biz sadece Silikon Valley ortamını tamamen burada yaratamıyoruz. Böyle bir ortamımız yok. Burada ciddi bir sağlık sistemi var ama her şeyi devletten de beklememek lazım. Özel sektörün de ciddi anlamda katkıda bulunması gerekiyor. Biz bu şekilde çıktık yola. Startuplara bir çağrı yapalım dedik. Kendi alanımızda, özellikle sağlık alanında ve inanılmaz bir şekilde ciddi bir talep var. Son 3 yılda biz hemen hemen yaklaşık 180 tane farklı startup'tan talep aldık. Bunların her sene 2-3 tanesiyle çalışmalara başladık ve böyle bir sistemi kurdukça sistem gelişmeye başladı. İlk olarak Başakşehir Living Lab dedi ki, siz böyle bir Şeye öncülük ettiniz. Gelin buradaki Living Lab'larımızı kullanın. Burasını kuluçka merkezi haline getirelim. Oradan bir başladık. Sonra Lokman Hekim geldi. Dedi ki burada bir harika bir yatırımımız var. Neden birlikte çalışmıyoruz? Teknopark geldi. Başkalarının da gelmesi söz konusu anladığım kadarıyla. Ve beraber el ele verirsek çok ciddi bir şekilde ülkeye katkıda bulunacağımızı düşünüyoruz. Biz gerçekten Sanofi olarak hani aşıdan tutun, genetik hastalıklar, OTC ürünleri vesaire hepsini üst üste koyduğumuzda çok ciddi bir iş yapıyoruz ama ne zaman ki bu ülkede gerçekten bir startup'la birlikte Sanofi'nin know-how'unu koyarak startup'ların böyle agile bir şekilde, hızlı bir şekilde o yapısıyla ikisini birleştirebilirsek gerçekten bu ülkeden de çok ciddi unicornlar, hatta decacornlar çıkabileceğini düşünüyorum. Böyle bir şeye katkıda bulunmak da benim için gerçekten çok onur verici. Bu Covid süreci, pandemi süreci hepimiz için öyle bir süreç oldu ki gerçekten bazı şeyleri tek başımıza yapamayacağımızı hepimiz anladık. Son dönemde farkındaysanız Sanofi'nin logosu dahi değişti. S'yi bir soru işareti haline getirdik ve orasının son noktayı o şekilde koyduk ve iki noktada bütün logoda farklı halde. O ilk nokta bizim başlangıç noktamızı, esasında bazı şeyleri ne kadar büyük bir firma olsak bile, ne kadar farklı terapötik klaslarda, farklı alanlarda var olsak bile bazı şeyleri tek başına yapamayacağımızı ve gerçek anlamda bir ekonomi anlamda baktığımızda partnerlere ihtiyacımız olduğunun göstergesi. Bu ilk nokta olduğumuz yeri, son nokta ise gerçekten bilimin mucizelerinin peşinde koşarak farklı şekilde bir dünya yaratmak istediğimizin göstergesi ikinci nokta. Bilimin mucizelerinin peşinden koşmak da adı üstünde mucize, mucize tek başına yaratılmıyor. O yüzden ciddi anlamda bir ekibe ihtiyacımız var. O ekip de gerçekten ekip ruhu, potansiyeli, gelişme kapasitesi bu ülkede ciddi anlamda var ve dışarıda çok ciddi bir potansiyel var. Türkiye'nin çok ötesinde alacağımız pay çok büyük. Ne kadar katkıda bulunabilirsek, ne kadar daha büyük bir ekip olabilirsek hepimiz için o kadar iyi.